Devlet bu göçük altında kaldı. İnsanların üzerine kefen sarmakla meşgul. Bizi kefene sarıyorlar. O yüzden bütün Hataylılara diyorum. Siz olmazsanız Hatay'ın ruhu dönmez. Siz olmazsanız
Atatürk'ün namusumdur dediği Hatay ayakta kalmaz. Gelin yurdunuza yeniden. Gelin. Hatay'ın ruhu milletin ruhudur. Onlar olmadan yaşayamaz. Hiç kimse bir Hataylı gibi burada yaşamaz. Biz burada insanımızla ruh sahibiyiz. Hatay'ın on üç medeniyete ev sahipliği yapmasının sebebi insanının güzelliğidir.
Yani biz ölmedik. Göçük altında kaldık. İlçe, yani il olarak. İçinde canlarımız kayboldu. Ruhlarımız, göçenler var, gidenler var. Geri gelmek isteyenler var. Evet, bu şehrin yüzde altmışı, kırkı, ellisi göç etti. Ama Hataylılık başka bir şeydir. Hatay sıradan bir şehir değildir. Bütün şehirlerimiz çok kıymetli. Malatya, Adıyaman, hepsi. Her can aynı değere sahip. Ama Hatay'ın özel bir yeri var.
Evet.
Nasıl özel bir yeri var? Buraya Atatürk boşuna namusumdur demedi arkadaşlar.
Evet.
Onu da anlatayım size neden önemli. Yani buradaki insan neden başkadır?
Evet.
Onu da anlatayım. Neden burası ayakta kalmak zorundadır?
Evet.
O yüzden bugün yürütülen politikalar neye hizmet ediyor? Onu da anlatayım.
Depremlerin yaşandığı her depremde İskenderun'daydım. Üç büyük depremi de evimde yaşadım. İlk depremde evimin sağındaki ve solundaki o ünlü Eda ve sahil apartmanı çöktü. Sabahın ilk ışıklarında ailelerinden önce deprem enkazında ben vardım. Kaymakamlığın biraz ilerisinde evi var. Gittim, ev böyle olmuş. Böyle evi çöktü kız kardeşimin, bir yeğenimi kaybettim. Güzel kardeşlerim, bu felakette gene gittim kaymakamın yanına. Gittiğim her göçükte hilti, arama kurtarma ekibi, ışık, asker, polis, ne istersen bir el gücü istiyorlardı. Ama yoktu. İkinci günün akşamına kadar hiç kimse gelmedi. otuz beş tane arama kurtarma ekibi gecenin yirmi üçünde orada bekledim. Geldi ama elinde alet, edevat yoktu. Sorduk, neden yok? Makas, hilti, ışık.
Havaalanında aldılar dedi. Dedim niye? Arkadan yollayacaklarmış. Yahu ben uzman değilim. Bu işin uzmanı, liyakatlı yöneticisi değilim. Ama aklım almıyor. Arama kurtarma ekibinin araç edevatı neden sonra gelir? Ne yapacak orada? Üçüncü gününe kadar yaprak kımıldamadı. Bütün herkesin seslerini duyduk. Can kurtarın diye bağırdılar. Hani böyle deprem sahnelerinde görürüz. Göçüklere çıkar arama kurtarma ekipleri. Beni duyan var mı diye bağırır ya. Göçük altındakiler bağırdı. Beni duyan yok mu diye. Yoktu. Yoktu. Biz sadece göçük altında kalmadık. Evlerimiz yıkılmadı. Yuvalarımız yıkıldı. Dağıldık. Her bir taraftayız. Kimileri toprak altında, kimileri uzuv kaybıyla anasız, babasız yeni bir hayata başlayacak.
O yüzden bütün Hataylılara diyorum. Siz olmazsanız Hatay'ın ruhu dönmez. Siz olmazsanız
Atatürk'ün namusumdur dediği Hatay ayakta kalmaz. Gelin yurdunuza yeniden. Gelin. Hatay'ın ruhu milletin ruhudur. Onlar olmadan yaşayamaz.
hiç kimse bir Hataylı gibi burada yaşamaz.
Biz burada insanımızla ruh sahibiyiz. Hatay'ın on üç medeniyete ev sahipliği yapmasının sebebi insanının güzelliğidir.